Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tek blok kaldığımız yerden devam ediyor. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hazırsanız başlayalım. Şimdi önceki bölümde ne yaptık? Gene unuttum. <laughs> Yok, şaka yapıyorum. Önceki bölüm tek önemli hatırladığım şey şu. Gittim aşağıda öldüm abi. Demin iş, eşyalarımı gittim aldım. Ee, Allah'tan henüz kimse daha doğmamış öyle aman aman. Eşyalarımı aldım. Silinen bir şey var mı? Demir ve kovam duruyor. O yüzden çok da sıkıntı yok. O kadar da üzülmedim. Yani ne lan söyleyeyim. Başka bir şeyler de silindiyse artık yapacak bir şey yok. Ama şöleme kadar duruyor. Herhalde bir şey silinmedi. Güzel. Çünkü ben öldüğüm anda böyle bir creeper patlayınca benim yerdeki eşyaları da patlatıyor. Öyle olunca sıkıntı oluyor. <laughs> Şimdi abi hemen güncel olarak böyle ne yapıyoruz biliyor musunuz? Geliyoruz. Başarılar. Evet, başarılardan yapabileceğimiz. Birazcık oduna ihtiyacımız var. Abi ben e, şunu öğrendim. Hem Buğra söyledi. Biraz haritadan baktım. Sağdan soldan birazcık araştırdım haritayla ilgili. Bu arada bunu yemesem miydim keşke. Evet. E, şunu öğrendim abi. Şu an biz çok yüksekteyiz. Görmüş olduğunuz gibi iki yüz on birinci bloktayız ve yerin altında olmamıza rağmen. Yani bu da demek oluyor ki artık e, önceki serilerde olduğu gibi biz yukarıya tırmanmayacağız. E, artık aşağıya ineceğiz abi. Aşağıya çok çok fazla inmemiz gerekiyormuş. E, ve hala şu merdiveni açamadık. Burayı açmamız için herhalde dört beş tane başarım almamız lazım. Yani şurayı açmayı çok istiyorum. Çünkü artık şuradan kır in çık kır in çık yapmak birazcık beni baydı, ne yalan söyleyeyim. Şimdi şuradan bir çıkalım abi. Kumla mı çıksam? Kumla çıkayım. Kum daha kolay kırılıyor. Biraz aşağılara ineceğiz abi. Ee, deri görevimiz var ve hava kararmış. Biz bu uyuyalım, uyuyalım. Ee, gündüz olsa, şey yağmur yağsa aslında en azından bir iki görev daha yapabilirdik. Her neyse tamam, kazanımız mazanımız her şeyimiz burada duruyor. Şu an en yakında ne yapabilirim? Yani biraz da tahta bulmam lazım tabii ama. Bak, tarım zamanı. Evet, evet bütün tahtaları harcadık abi. Tarım zamanı iptal oldu. Aslında çapamız var ama bizden yeni bir çapa yapmamızı istiyor. Yani bu kadar kılıç mılıç kazma falan çok hoş olmadı. Ne yalan söyleyeyim. Bunu pişirmek için kömüre ihtiyacımız var. Kömürümüz de maalesef yok. Ben şuraya abi şu fazla eşyaları bir koyayım. Sertleştirilmiş kilimiz falan da var. E, boyaya ihtiyacımız var. Evet, her türlü boyaya da okeyiz büyük ihtimalle. Çünkü büyük ihtimalle bütün görevlerde boya isteyecek bizden. Tamam, şimdi şunu şöyle alalım. Bunu böyle alalım. Şu kazmaları birleştir. Böyle bunlar niye böyle duruyor? Tamam, kazmaları birleştirdik. Aşağıda abi trenlerin olduğu yerde tahta vardı aslında sanki. Aşağıda tekrardan spawn olmuş abi benim kankiler. Önceki taktikte bunları kırıp gidebiliriz yanlarına. Bak sana merdiven yapıyorum. Patla patla. Vallahi patladı, helal olsun. Delikanlı adammış. <laughs> Kanki sen ne yapıyorsun burada? Ve çıs çıs etme bana. Dur bu arada ben şunu da alayım elime de. Çok karanlık oluyor. Abi bir yerden ok yedim. Vay ulan sniper gibi. Oğlum sniper gibi adamsın diyecektim. Creeper'ın patlama şeklini gördünüz mü? Dur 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 dur. Hop iki kalp. Hop bir kalp. Selam, merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Aldım direkt. Abi bunu çok fazla yaşıyoruz ya. Ben keep inventory yazmak istiyorum ama hiç hile kullanmayacak dedik. Çok zorlanıyorum. Nerede benim eşyalar? Evet abi burada paket olduyduk en son. Bakayım ne, ne kadar kaybımız var. Tamam, kılıcım yanımda. Şu aşağıda bir şeyler var. Dur bakayım, iskelet. Bak birbirinize arasında vursanıza. Bir siz kapışsanız. Aha, Creeper'a vurdu.
Kapışın, kendi aranızda kapışın. Abi iki iskelet kapışıyor abi, duyuyorum seslerini. Benim şimdi aşağıya hangi eşyalarım gitti acaba? Taşlarım gitmiş. Taşlar orada. Taşlar burada. Aha, kova var. Abi Allah korkanın çocuğu olmaz. Hadi bakalım. Dıt dıt. Aşağı düş. Hop. Allah. Ay, creeper'ın üstüne attı. Evet abi, bu iskeletler beni deli ediyor. Ayır ediyorlar abi. Niye? Çünkü biraz fazla güçlüler, fark ettiniz mi? Abi adam hiç ok kaçırmıyor. Deli gibi dalıyor falan böyle. Bunlar biraz sıkıntı bizim için. Nerede paket olduk? Abi kovam movam gitmesin. Kovam burada. Kovam burada. Tamam. Ya bir dur da alayım. Aa, aa, iskeletlere bak, kafayı yiyeceğim. Böyle böyle herhalde. Ben bunu her seride zaten yaşıyorum. Tamam, şu elimde bir dursun. Şu elimde bir dursun. Beni gördü gördü gördü. Git. Ee, kılıcım mılıcım. Evet abi, sanırım eşyalarımın yüzde doksan dokuzu patladı. Evet. Evet, gene paket olduk. Tamam, iskeletler kendi aralarında kapışıyorlar tekrardan. Abi bütün eşyaları toparlamaya çalışıyorum ama bu karanlıkta ne kadarını toparlarım. Aha tam kendi aralarını ittirdim, düşürdüm abi. Çok güzel. Tamam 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 tamam. Bunu buraya, bunu buraya. Hop, bunu buraya. Patlama battı. Abi bunlar niye bu kadar güçlü? Valla bu kadar güçlü olmamaları. Ama bak daralan ya. O yüzden bizi çok zorluyorlar ya. Ol- olduğumuz alan cidden çok dar. Bir yere kaçamıyoruz. Dalsak dalamıyoruz. Hani öyle hızlı hızlı vuramıyoruz bir yedi ondaki gibi. Tamam, en azından bu böyle dursa en azından birazcık spawn olmaları falan yavaşlar diye düşünüyorum. Ee, kılıcım mılıcım burada. Çok güzel, bu çok güzel. Kova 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 burada, tamam. Kova çok değerli. Kova çok değerli. Aslında o kadar da değerli değil de. Tekrardan işte hani pişirememe ihtimalimiz falan var. Bayağı aşağılara inmemiz gerekiyor. Şuradan bir tane kömür buldum. Yanımda e, yukarıda kalmıştı bu arada çubuk. Biraz meşale yapabilirdik. Tamam. Tekrar yukarıya çıksam aslında iyi olabilir gibi. En azından burayı aydınlatmak adına. Baksana abi, hiçbir şey kalmamış. Biz normalde buradan geldiydik. Bak buradan. <laughs> Birazcık ışık alacağım gençler. Çünkü birazcık daha aşağı inmemiz gerekiyor. Şöyle sekiz tane. Çok iyi. Tamamdır abi. Tekrardan geldik buraya. Allah, burada spawn olmuş. Manyak, burada ne işin var? Bir karnımı doyurayım abi. Burada umarım spawn olmamıştır. Ben şuraya da bir tane ışık koyayım. Burası da çok karanlık kalmış herhalde. Allah, gene ses geliyor. Aa tamam, burası sakin. Tamam bak. Bir meşale çok güzel yere koyduk herhalde. Güzel bir etki vermiş. Şimdi azıcık daha aşağı ineceğim tabii. Baksana abi, nereden ok atıyor bak. Bak buradan ok atacak. Bak iyi izle. Patla patla. Sen patla orada. Buradayım, patla patla. Patlamadı. Tamam. Olabildiğince az savaşarak. Gene karnım acıktı. Aşağıdan da zaten çok zor almıştım eşyalarımı ama tekrar spawn olmuşlar. Bunlar burada yoktu demin. Oh, wow, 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 çok kalabalık.
Abi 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 savaşabilirim. Oy. Abi kaça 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 artık bir şeyler yapmaya çalıştık ama gene hala zor. Ona rağmen zorluyorlar yani, ne yalan söyleyeyim. Tamam. Dibi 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 dibi. Aa, tahta bulduk, çok güzel bu arada. Tamam. Burada ipler mipler var. Tamam, iplik çok bir olayımız yok sanırım. Ee, tahta bulmak güzel oldu. Kılıcım kırılmak üzere. Neyse ben burayı full merdiven mantığıyla yapmak istiyorum abi. Böyle düşe düşe ineceğimize merdiven şeklinde gidelim yani. Şöyle, evet. Bu arada killer falan da var. Şu anlık ihtiyacım yok diye hiç almıyorum. Şunu şuradan alalım çünkü burayla bir işimiz yok. Şu artık bir abi bilmiyorum bak, tamam Creeper'ı sevmiyor olabiliriz ama iskeletler çok daha ayrı böyle bir sinir bozucu. Tamam, böyle merdiven gibi gittik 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 gittik. Anam bura ne böyle? Burayı kapatmışık. Tamam. Buradan da böyle çıksak. Garip bir hırıltı duyuyorum bu arada. Buradan mı geliyor? Oha, tipe bak. Aa, kılıcım kırıldı. Koylu zombi. Garip hırıltı bundan geliyormuş. Ağzına kurekle vururum. Vallahi vurdum. Bunu iyileştirmemiz de gerekiyor tabii ki de. Ee, üstüne iskir miskir atmamız gerekiyor da şu an herhalde o seviyelere gelemedik. O da orada durmuyor. Daha önce denedim yani. O arkadaş orada kayboluyor. Çok fazla durmak istemiyormuş. <laughs> O taşın arasında filan. Tamam abi, şimdi yapabileceğimiz artık en kolay başarım. İki tane tahta bulmuştum hatırlarsanız. İki mi dört mü? Beş bulmuşum, vay be, lükse bak. Şimdi abi yapabileceğimiz ne vardı hatırlarsanız. Hop, iki tane çubuk. Şimdi burası açılınca şunları kırabilecek miyim acaba? Bunlardan çubuk çıkıyor ya. Kıramayacağım abi. Tam sıfıra sıfır gelecek. Evet, bir başarım daha almam gerekecek. Tamam. Yeni bir kılıç yapmam gerekiyor çünkü. Her neyse abi, ben çapayı yapayım. Tahtaları çok kullanasım gelmiyor şey için, çubuk yapmak için. Hop, bir başarım aldık. Çok güzel. Ve alanımız birazcık genişledi. Bir tık daha genişlerse şuradaki çubukları alabiliriz. Bu sandıkta zaten baktıyduk. Şurada sandık var. Gitgide açılıyoruz abi. Tamam, güzel. Alan gitgide genişliyor. Sırada yapabileceğimiz ne var? Ekmek pişir diyor. Ekmek. Ama benim hiç toprağım yok ki. Ya da tohumum var mı? Ne tohum <laughs> var ne toprak. Hiçbiri yok. Hiçbiri. Başka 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 başka. elli metre falan yok. Deri topla. Nüfus artışı. Bak bu çok önemli abi. Ee, evet bir buğday muğday. Yani birazcık toprak ve tohumum olsaydı hem bunları çoğaltabilirdim. Evet evet gitgide böyle genişletmemiz gerekiyor. Ama o zaman abi şöyle yapalım. Bunlardan önce yani madem böyle bir çıkmaza düştük. Oyun sizi asla çıkmaza bırakmaz bu arada. Yani böyle genelde görevli oyunlar mutlaka bir çıkış yolu vardır. O çıkış yolunda aşağıya inmek olduğunu söyleyebilirim abi. Yani o görevlerimiz vardı ya, yani üç tane kill bloğu koyuyorduk. Onları yapacağız ve e, daha fazla ödüller alacağız ve bunları yapmak için de büyük ihtimalle en aşağılara kadar inmemiz gerekiyor. Anlayacağınız öyle gençler. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok ama çok cici bakın. Görüşmek üzere diyorum efendim. Bye bye. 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 Bye.